İsrail merkezli bir araştırma merkezinin yeni tip koronavirüsün tedavisi için aşı geliştirdiğini açıklayacağı bildirildi. Haaretz gazetesi, İsrail merkezli bir araştırma merkezinin yeni tip koronavirüsün tedavisi için aşı geliştirdiğini açıklayacağını bildirdi. Gazetede yer alan haberde, Ness Ziona Biyolojik Araştırma Enstitüsü'nden bilim insanlarının önümüzdeki günlerde koronavirüs aşısı üzerindeki çalışmalarını tamamladığını açıklamalarının beklendiği kaydedildi. İsrail Sağlık Bakanlığı kaynakları da bilim insanlarının son dönemde koronavirüsün biyolojik mekanizmasını ve niteliklerini anlama konusunda daha iyi teşhis yeteneği, vakalar için antikor üretimi ve aşı geliştirmede dahil olmak üzere önemli bir atılım gerçekleştirdiğini belirtti.